Merhabalar. Arkadaşlar, bugün elimize çok kaliteli bir ürün geçti. Makita N1900B Japon malı, orijinal bir ürün. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir sürü ürün geçti elime, bir sürü ürün kullandım. Bu Makita'yı kullanmadan gerçekten profesyonel bir ürün kullandım demeyin. Tabi birçok marka var. Makita, AEG, Bosch, hepsinin profesyonel serileri var da ama bu Makita farklı bir şey arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Özellikle gerçekten böyle usta olan adamların eline bir bakın. Bu ürünlerden vardır. Marangozluk yapan adamlar örneğin bu ürünü kullanır. Bu ürün bir planya. Şöyle göstereyim size. Burada bir bıçağı var. İşte bu bıçak dönerek bu şekilde dönerek kesim yapıyor. Yani tahtaların yüzeylerini pürüzsüz hale getiriyor bu. Bu ürün arızalı şu anda. Fazla vaktinizi almadan hemen bir sökme işlemine başlayacağım. Öncelikle bir fişe takalım. Bakın. Fişe taktım. Çalışma durumu yok. Burada kömür yuvaları var. Bu kömür yuvaları dağılmış. Şu şekilde bantlandı. Hani kömürler dışarı çıkıp da dağılmasın diye bantlandı. Şu an herhangi bir şekilde çalışma yok. Kablosundan başlayacağız. Yine her zaman söylediğim gibi kablosundan başlayacağız, en kolay yerinden. Buradan ölçerek devam edeceğiz. Motoruna kadar, bobinine kadar, endüvisine kadar hepsine bakacağız. Arızayı bulabileceğiz mi? Arızalı yeri tamir edebilirsek tamir edeceğiz. Tamir edemezsek parçasını alacağız. Parçasıyla bu işlemi yapmaya çalışacağız. Şimdi fişten bir çıkarayım. Şöyle yapalım. Ben bunu sökerken biraz hızlandırayım. Çok da vaktinizi almayayım çünkü bu iş biraz uzun sürecek.
Evet, buraya kadar söktüm. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuraya elektrik geliyor mu diye kontrol edeceğim. 220'ye takacaktım ama sonra vazgeçtim. Hem görün diye ya da takabiliriz ama şöyle bir düşüncem var. Bakın bu uç şuraya bağlı. Kablomuz sağlam şu anda. Diğer ucu kontrol edeceğim. Biraz zedeledim ama şuradan gelen kahverengi burası. Buna bakacağım şimdi. Bakın kontrol ediyorum. Evet. Bunda da elektrik var. Şimdi neyi kontrol edeceğiz? Bakın. Şu anahtarın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Anahtar biraz çünkü erimiş gibi. Hemen bir anahtar kontrolü yapalım. Şu an bakın. İki ucunu değdirdim. Evet. Anahtarım da sağlam. Güzel bir şekilde çalışıyor. Evet, görüyorsunuz. Hem de çok kaliteli bir anahtar. Evet. Buraya kadar sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi içeriye iki tane kablo gidiyor. Biri bu 220 hattından gelen nötr, biri de faz. Şimdi bunlar nereye gidiyor? Bunlar içerideki bobinin ve kömürün uçlarına gidiyor. Şimdi buraları da sökeceğim.
Evet, buradan bu bobin kısmını çıkardım. Bobin kısmının, yani buradan elektrik giriyor ve buradan da kömürlere bağlantı yapılıyor. Bunun biri kopmuş. Öncelikle bu yapılacak. Arkadaşlar görüyorsunuz, bunun biri kopmuş, yapacağız. Ve şöyle bobini biraz inceledim. Şöyle şuralarda biraz sıkıntı var gibi ama evet. Görebiliyor musunuz? Net kameradan bakayım ama yaklaştırayım sizlere. Bobinin burasında bir kopukluk var. Bunu da şimdi bir ölçü alacağım. Bobinde bir kopukluk var şu anda. Bakın. Şöyle yapayım. Evet. Yani şu bağlantı şurada geliyor. Ama şuradan kopuk halde. İnşallah görebiliyorsunuzdur bunu. Tam şurada. Yan çevireyim. Şöyle göstereyim. Bu bobin buradan kopmuş. Bundan şöyle bir şey yapacağım. Eğer bunu sökebilirsem içinden bir tane sargıyı çıkarıp buraya yapacağım. Ya da şöyle düşünüyorum. Bu araya bir izolasyon maddesi atabilirsem, mesela sizlere şunu göstereyim. Yanmaz bant var elimde. Yanmaz bantla buradan sarıp da bu teli lehimle ya da işte daha sağlam bir malzemeyle bu şekilde kapatabilirsem eğer, bu bobin çalışacaktır. Şimdi bir de endüvisine bakalım. Şöyle herhangi bir yanık görünmüyor. Herhangi bir yanık görünmüyor. Arkadaşlar şunlar da balans delikleri. Onlar da evet. Kalite zaten ya. Kalite şu. Muhteşem bir şey.
Yalnız içine parça gitmiş, bir iki defa vurmuş bir yere. Evet, şöyle bir sıkıntı yok gibi. Tabi bu şeyleri de bir zımparalarız. Yağlarız. Eksik olan yerlerine bakarız tabii ki bunda. Şimdi şuna bir emek çekelim. Çalıştırın. Ben burayla biraz uğraşayım. Buraya bir parça bulayım bunun gibi. Burayı tamamlayayım. Devam edelim. Eğer olmazsa da bunun aynısından ısmarlayacağız ve daha düzenli bir şekilde, yani yapacağımız işten daha sağlam olacaktır yeni aldığımız ürün. Yeni aldığımız ürünü bu şekilde yerleştirip bunu çalışır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, lehimi yaptım. İşçiliği bu. Bu altına demin gösterdiğim yanmaz banttan yapıştırdım. Bayağı bir kalın yapıştırdım. Tabi ısınırsa bunu da bir ihtimal eritebilir. Tekrar şase yaptırabilir. Şu araya bir parça attım. Önce birbirlerine bağladım. Sonra bunları da lehimledim. Şura kopuktu. Burayı da bağladım, lehimledim. Şuranın genişliğine bakacağım şimdi. Burada bu genişlikte olması gerekiyor ki ya biraz yaylı. Karşıda kömür yataklarının dışlarına geçecek burası. Şimdi bu şekilde malzemeyi toplayacağım. Malzemeyi toplayacağım. Denemeye başlayacağım. Bakalım. İnşallah olur. Tabi ters takmayacağız. Böyle takacağız. Ben toplarken siz biraz daha müzik dinleyin.